Hafızım selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Önce seni bir tanıyalım.
Tabii Yusuf Emre Bozan, yirmi üç Şubat iki binde e, Erzurum'da doğdum. Adıyamanlıyım aslen. Fuat Sezgin Fen Lisesi'nden mezun oldum. Yakın zamanda da Kocaeli Üniversitesi Tıp Fakültesinden mezun oldum. Burada da hafızlığımızı tamamlamış olduk.
Oraya geleceğiz. Hem doktorumuz hem hafızımızsın.
Allah razı olsun.
Allah mübarek etsin. Ee, bu yeni icazet merasiminde hafızlık icazetini alan kardeşlerimizden birisin.
Elhamdülillah.
Yusuf kardeşim, o gün neler yaşadın? O günkü duygularını alalım.
O gün tabii e, bu kadar zamandır devam ettiğimiz e, hafızlık macerasının sonuna gelmiş olduk ve bunun e, adeta bir özeti mahiyetinde bir program tertip edildi. E, ona mahsus kıyafetler giydik, bir düzen aldık, nizam aldık. Bizim için çok heyecan ve gurur vericiydi. Ailemiz de geldi. E, başından sonuna kadar gerçekten hafız olduğumu o gün itibariyle e, net bir şekilde hissettiğim bir gün oldu. Herkese teşekkür ediyorum, organize edenlere, orada bulunanlara. Allah razı olsun tekrardan.
Kardeşim, senin durumun diğer hafızlarımıza göre galiba biraz farklı. Sen tıp fakültesini bitirdikten sonra mı buraya geldin hafızlık için? Orayı biraz senin ağzından dinleyelim.
Tıp fakültesine aslında iki bin on sekizde başladığımızda e, bir zaman bir hocamızın teşvikiyle iki bin yirmi bir yılında yaz dönemlerinde hafızlığa başlamıştık. Esas itibariyle bizim maceramız iki bin yirmi bir yılında başlıyor diyebiliriz. Olcay hocamızın bizim Kocaeli'nden bizi hafızlığa teşvik eden ve başlatan hocamızın eski bir arkadaş olması hasebiyle kendisiyle tanıştık ve buraya geldik. iki bin yirmi birin yaz döneminden itibaren e, bulduğumuz her yaz döneminde fırsat bulduğumuzda hafızlığımızı, ezberlerimizi yapmaya çalıştık. En son geldiğimiz noktada okul bitmeden e, hafızlığımızı tamamlamak istedik e, ve hamdolsun okulda bir miktar uzatmak suretiyle son sınıfta hafızlığımızı tamamlamış olduk. Kısaca böyle özetleyebiliriz.
Anladım, sen hem tıp fakültesini hem de hafızlığı aslında bir arada götürdün. Doğru mu?
Öyle oldu, evet. Yaz dönemlerinin özellikle avantajını kullandık. Dönem içinde çünkü ezber ve okul beraber gitmeyecekti. Biz de yaz dönemlerini kullandık. Bu şekilde tamamlamış olduk.
Tıp fakültesine girmek ayrı bir zor, bitirmek ayrı bir zor ama e, arada bir de sen e, buraya hafızlığı iliştirmişsin. Herhalde Kur'an aşkından olsa gerek.
Yani Allah'ın bir insana neyi nasip edeceğini bilmiyoruz. Ee, kesinlikle bir anlık, bir günlük bir e, Bir duygu yoğunluğunun eseri olarak aslında bu macera başladı. Bir hocamızın da yine katkısı ve desteğiyle e, bu yoğunluğu, bu duygu yoğunluğunu Rabbimiz bize hafızlık olarak tekrardan bahşetmiş oldu diyelim. Bunun için e, inşallah Rabbimiz bütün ümmeti Muhammed'in gençlerine bu duyguyu yaşatır ve bu sonucu da aldırır diyelim.
Amin inşallah. Peki kardeşim, manevi olarak, duygusal olarak şunu sormak istiyorum. Hafızlık bünyede ne yaşatıyor insana? Nasıl his coşkusu, kalpte, ruhta, bedende?
Şöyle diyelim, çok fazla boyutu var aslında ama hafızlık, Kur'an bizim Müslümanların ortak dili, ortak e, metni olduğu için esas itibariyle baktığınızda bir dini kitap okurken, hadis okurken her anlamda sizi destekleyen bir şey. Yani bir Riyazü's Salihin okuduğunuzda orada e, müellif bir ayet verdiğinde esasında ayetin altındakini de, o ayeti ilgili olan ayetler de aslında hadis-i şeriflerle ilgilidir. Siz orada onu e, mufassalan böyle dar görürsünüz. Ama devamını siz bildiğinizde anlıyorsunuz. Dolayısıyla artık hayata, e, İslami metinlere daha başka yaklaşıyorsunuz. Bu benim en net hissettiğim fark bu oldu. Bu süreçte bir umre de iki bin yirmi iki yılında nasip olmuştu. Keza orada mesela hutbeyi ben Arapça hiç bilmiyorum, gramer vesaire olsun. O hutbeyi mesela ben büyük oranda anlamıştım. Dolayısıyla sırf bu yönleri için düşündüğümüzde bile Kur'an'ın kelime kültürüne, bizde oluşturduğu bu tür etkilere e, bakıldığında ne tür bereketleri olduğunu rahatlıkla görebiliyoruz.
Peki sevgili doktorum, hafızım. Şu an aynı zamanda e, tıp fakültesinde bitirdiniz galiba hafızlığınız gibi.
Evet, hamdolsun.
Ve e, aldığım bir habere göre galiba atamanız da yapılmış. Doğru mu?
Evet, evet.
E, orada da Allah sizi hayırlı, mübarek, başarılı eylesin inşallah.
Amin.
Şimdi hem hafızlık hem doktorluk. İleride neler bekliyor Yusuf kardeşimizi?
Nasip olursa e, ilk atamamızı e, gidip görev yerimizde icra edeceğiz. Tabii bundan sonrası uzmanlık sınavı, ona hazırlanmak gerekecek. Hafızlık açısından bakıldığındaysa aslında hafızlık da hocalarımızın da pek çok kere söylediği üzere bittiğinde başlayan bir maceraya aslında biz girdik. Dolayısıyla hafızlık bizim açımızdan yeni başlamış bir şeydir. Özellikle bu mesleğin getirdiği yoğunluğu da dikkate aldığımızda bizim açımızdan daha zorlu, daha dikkat edilmesi gereken bir sınavın içindeyiz. Bu da e, şudur, devamlı tekrar edilmesi gereken bir e, şey olarak hafızlık karşımızda duruyor. E, bu hem bir imtihan hem de bir rahmet ve bereket vesilesi. Bu vesileyle Kur'an'dan, o anlam dünyasından kopmamız da engellenmiş olacak. Ama bir taraftan da tabii bunun bir yükü, bunun bir zorluğu da var. Rabbimizden yine bu süreçte hafızlığı nasıl yaparken bize yardım ettiyse bu süreçte de bize yardım etmesini niyaz ediyoruz.
İnşallah.
Ee, Hafız kardeşim, ilk görev yerin neresi?
Tekirdağ Çerkezköy Devlet Hastanesi. Orada başlayacağız inşallah.
Maşallah, maşallah. Peki Yusuf kaç kardeş?
Üç kardeşiz.
Ailede başka hafız var mı?
Yok.
İlk hafız.
Evet. Hamdolsun.
Ailede çok sevinmiştir bu anlamda.
Tabii tabii. Yani biliyorsunuz zaten hadis-i şerifler var. Hafızların anne babasına ikram olunacağına dair. Dolayısıyla onların sevinci daha başka.
Ne güzel, ne mutlu onlara böyle bir evlat yetiştirmişler ve ne mutlu da sana da aynı zamanda. Peki Sokullu'yu sorayım Yusuf kardeşim sana. Sokullu ne buldun, ne gördün, senin için ne ifade ediyor Sokullu Mehmet Paşa Camii ve Kuran Kursu?
Sokullu Mehmet Paşa Camii tabii en çok bizim Kur'an'la, onun anlam dünyasıyla irtibat kurduğumuz yer olması bakımından apayrı bir yeri var. Ee, bunun haricinde Sokullu Kuran Kursu bize sunmuş olduğu aile ortamı, pek çok geniş imkanı, her türlü derdimizin, sıkıntımızın muhakkak dinleneceği bir yer olması hasebiyle e, dünyaya ve ahirete aslında açıldığımız yer diyebiliriz. Burada olduğum için dolayısıyla belki diğer kurslardan da farklı olarak, bunu da söylemekte fayda var, kendimi daha şanslı hissediyor diyebilirim açıkçası. Buranın aile ortamı özellikle bizim açımızdan çok kıymetli.
En çok neyi sevdin burada diye soracaktım. Herhalde bunun da cevabını vermiş oldun.
Evet.
Peki Sokullu'da en çok neyi özleyeceksin?
Yani Sokullu'da e, neyi özleriz? E, özellikle Ramazan <laughs> diyebiliriz. Ramazan dönemi çok başkaydı çünkü. Ee, onun coşkusu, iftarlarda bir araya gelişimiz, iftarlarda tabii ikramlar da daha başkaydı. Onların da tadı damağımızda aynı şekilde. Ramazan mevsimi burada çok kıymetli, çok güzeldi. Özellikle Ramazan'ı özleyeceğiz diyebiliriz.
Peki hafızlığını tekrar Rabbim mübarek etsin. Önümüzde yaklaşan bir Kurban Bayramı var. Mesajını hafız bir kardeşimiz olarak son duygularını alıp sohbetimizi noktalayalım.
Tabii e, Kurban Bayramı vesilesiyle şunları söylemek isteriz. Burada Sokullu Kuran Kursu bin dokuz yüz seksen yıllarından baş, başlayan bir dönemden itibaren hafız yetiştiriyor. Dolayısıyla burada buranın dönmesine, buranın maddi ve manevi açıdan kalkınmasına her anlamda biz ümmet olarak kefil olmak zorundayız. İnanın buradaki bir hafızın sizlerin belki hiç kulağınızın işitmeyeceği bir okuduğu Kuranıkerim, edeceği bir dua, hiç bilemeyeceğiniz, belki nesiller sonra sizlerin bir çocuğunun çok büyük bir insan, bir hafız, Ümmet-i Muhammed'e faydalı bir şahıs olarak var olmasına yol açabilir. Dolayısıyla da bu sadaka-i cariyeye her e, bağış sahibinin, imkan sahibinin E, ortak olmasını istiyoruz. Bunun için çaba sarf etmesini isteriz.
Sokullu'da kimin öğrencisiydin?
Olcay hocamızın öğrencisiydik.
Olcay Hoca'yı bize kısa bir cümleyle tanımla.
Olcay hocam e, mesai kavramı bilmeyen, burada devamlı her zaman burada gördüğümüz, buranın adeta yani joker, her şeyi olabilen bir hocasıydı. Kendisi normalde yönetici pozisyonda ancak böyle bir e, resmi duruşu, ben şu işleri şöyle söyleyeyim, bu insanlar yapsın gibi bir bakışı hiçbir zaman olmamıştır. Burada e, her türlü öğrencilerin her türlü ihtiyacı için, yani bir yola çıkacakları zaman harçlıkları var mıdır, işte yol parası var mıdır, bunlara kadar, keza sağlık sorunlarıyla e, hastaneye götürüp getirmesiyle her saatte, her dakikada ilgilenecek kadar e, fedakar bir insandı. Yani ne desek onun hakkını ödeyemeyiz diye düşünüyoruz.
Ömrün boyunca unutmazsın üzerindeki emekleri de.
Tabii inşallah.
Peki hiç fırçasını yemedin mi?
Yani nadirdir. E, çünkü biz e, genelde düzenli bir öğrenciydik. E, gurur olmasın ama ama tabii bizim de zaman zaman e, kaytardığımız şeyler olmuştur. Olcay hocamız bir tatlı bir sert yapmayı zaten e, yıllardır da yöneticilik yaptığı için çok iyi bilen bir insan. Dolayısıyla da hiç böyle büyük bir e, aramızda sorun oluşturacak bir durum yaşamadık.
Peki ben de sana temennilerimle kapatayım kardeşim. Doktorluğunda yolun açık olsun. Belki ileride profesör olarak seni bir yerlerde gördüğümüzde hekimliğin, e, cerrahlığın artık neyse Sokullu'yu unutmaman dileğiyle hafızlığın da seni bırakmasın, sen de hafızlığını bırakma.
İnşallah.
Başarılar seninle olsun, Rabbim yardımcın olsun inşallah.
Teşekkür ettik. Allah razı olsun.